Evet, herkese selamlar. iki bin yirmi birin ilk haftasından size güzel bir video bırakmak istedim. Arabanın son durumu nedir? Hani yapmak istediklerim, ne yapacağım, projeler falan. Bunlardan biraz bahsedeceğim size. İlk başta size arabanın dışını gezdireyim, sonra içine tekrardan giriş yapalım. Şimdi şöyle bir bakalım. Son durum budur. En son biliyorsunuz şey vardı. Burada yapışkanı vardı. Onu söktük. Tavandakini ben gaz yağıyla kendim sökmeye çalıştım. Şu an temiz, bir problem yok. Arkasındaki çok zorlandım. Yani yoruldu, bıraktım o yüzden. Şimdi ben direkt içeri gireyim, sonra dışarı çıkacağız. Şimdi içeri girdik. Burada ilk e, bahsetmek istediğim şey şunlar. Biliyorsunuz ki bu araba hava soğutmalı direkt yani. Ondan sonra burası hava soğutma haznesi, yani yan kanallardan gelen, şuralardan gelen havayı e, topluyor. Daha sonra arabanın içine bir hortum yardımıyla e, motora gönderiyor. Şimdi e, eski sahipleri, bir önceki aldığım değil de muhtemelen daha öncekilerdir. E, buraları ses sistemi için delmişler abi. Şunu göstereyim size. Çünkü çok moralimi bozdu bu durum benim. Evet. Son durum bu. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Şimdi bu ne böyle yani? Böyle bir şey olabilir mi? Ya senin ses sistemin e, bu arabanın e, şişmesi, hararet yapmasına değecek mi yani? Yolda kalmanı değecek mi bilmiyorum. Şimdi adam burayı delmiş. E, düşündüm. İlk baş ben burayı saç sandım öncelikle. Yani bir demir parçası sandım. E, dedim ki burayı kaynakla falan doldururum. Ondan sonra baktım ki bu saç değilmiş. Bu bir plastik parça. E, şuradan hava kanalını görebilirsiniz. Hatta ben size şurayı da açayım. Giden hortumu da göstereyim. Şurada da şu delikten, büyük bir delik. Oradan e, motorun içine giden hava. Ama şu anda burada delikler olduğu için o hava yüzde kaç gider bilmiyorum. Artık yüzde on mu gider, yüzde yirmi mi gider bilmiyorum. Ya e, bunu tamamen kaldıracağız. Yani bunu tamamen sökeceğiz. Buraya bir saç parçası ayarlayıp koyacağız. Ya da e, plastik kaynakçılar artık yapabilir mi bilmiyorum. Biraz farklı bir malzeme. Burayı doldurabilirler bilmiyorum. Burayı bozmak da istemiyorum çünkü bunun bu sonuçta orijinal bir parçası. Duruma göre hareket edeceğiz. Nasıl olur nasıl eder bilmiyorum. İkinci olarak şunu şöyle koyalım. Marşpiyeller. Marşpiyeller e, çürük. Şöyle göstereyim size. E, burayı görebilirsiniz. Burada bir çürüğümüz var. Dışta da aynı şekil. Dışı da göstereyim.
Burada bir bozukluk var. Ne kadar belli olur bilmiyorum ama ne kadar temiz gözükse de burada bir yamukluk var. Yani buradan bir çürümüş, sonra içeri var. Yani içerisini çürütecek bir etken yok. Durup dururken içerisi çürümez diye düşünüyorum. Daha sonra içeride bir şikayeti. Tavanda bir dalgalanma var. Yine içeriden belli olmuyor. Dışarıdan göstereceğim ben size. Dışarıda çok rüzgar var ama. Dışarı çıkalım, hemen göstereyim ben size bunu. Şöyle gideyim. Şuralarda. Şuralardaki dalgalanma. Bu tarafa geleyim. Bu taraftaki daha çok sanıyorum. Ee, şurada. Şuralarda evet. Yapmak istediğim şey, daha önce bir Tofaş'ta görmüştüm. Ee, yapmışlardı. Şurada yani karşılıklı bir şekilde ince bir tel parçası. Tel dedim yani dayanıklı bir malzeme. Tel de denmez aslında. Ee, bir demir parçası kaynatılıyor. Yani buradan buraya aktarılıyor ve üstten basıldığında bunun içeri göçmesini engelliyor. Yani bir tane bir, iki, üç ya da dört tane olabilir. Şöyle yeri geliyor, biz bunu e, masa olarak kullanıyoruz bu üstünü boyutundan ötürü. Çok da faydalı oluyor bize. Yani böyle bunun üstünü şu şekilde hatta göstereyim. Şöyle. Bunun olmasını istemiyorum. Bir şekilde bunu düzeltmeye çalışacağım. Dıştan e, marşpiyelleri gösterdim. Yani bu taraf da aynı şekil. Bu tarafta da çürükler var. Yani buraya şey yapmışlar. Paslanmaması için pütürlü boya atmışlar. Hem arabanın orijinalliğini bozmuş. Bir bütünlük sağlamış gibi duruyor ama <laughs> bana hiç güzel durmuyor. E, burası da yine aynı şekil. E, burada bir bozukluk var. Şöyle göstereyim. E, yamukluk var, bozukluk var. İyi değil. Daha sonra şikayetçi olduğum kelebek camları. Kelebek camları, evet, bu arabanın olmazsa olmaz diye düşünebiliriz. Ama kelebek camları şöyle ki çok rüzgar alıyor. Aşırı rüzgar alıyor ve yolda giderken sizi e, rahatsız ediyor. İlk baş ben arkasını bile kelebek camı yapmayı düşündüm ki Fiat yüz yirmi altıcılar bilir. Bunu severler. Ama ben kelebek camcı değilmişim. Onu fark ettim çünkü aşırı rüzgar e, ses geliyor ve ben rahatsız oluyorum. Kelebek camı güzel güzel ama yani kapatabilirsem bunu tek cam yapmak istiyorum. Bunu iptal edeceğim. Burayı tek cam yapacağım. Bu e, iki bin modellerinde, İtalya'da, Polonya'da üretilen modellerde tek cam ve hoş. Onlarda Uno aynası var ama olsun. Uno aynasını da sevmiyorum bu arada. Bu da şey, Toros aynası. Eski Fiat şeyini sökmüşler aynasını. Bu Toros aynası yakışmış mı yakışmış. Fena değil ama benim yine hoşuma gitmedi. Bir tane ayna var düşündüğüm. Ama şöyle ki ayna e, bir tane. Sadece sol aynası var. Onu Kalıpçıda acaba bir tane çık-, e, yaptırabilir miyim? Demirini kıvıttırabilir miyim? Aynasını ayarlattırabilir miyim diye düşünüyorum. Sağında yapma gibi bir projem var. Yani sadece bir düşünce, yapabilir miyim bilmiyorum. Bu yapmak istediklerimin arasında. Boya hakkında konuşmak gerekirse boya rezalet. Yani benim anlatmama gerek yok. Hatta şöyle göstereyim ben size direkt. Ee, şurada yani bunu, bu arabayı bir boyacı boyamamış. Yani bunu bir boya tabancası olan, burada görüyorsunuz kalıntıları. Boya tabancası olan bir boyamış. Yani zaten her yer piyano bile parlıyor araba resmen ama leş gibi yani, o kadar kötü durumda ki arabanın kaportası. Sadece boyasının parlaklığından ötürü böyle gözüküyor. Yoksa kötü durumda. Burada çürükler var. Tamir edici. Zaten şunu söylemiyorum. Adam buraya delmiş. E, amblem yapıştırmak için böyle bırakmış. Yani sökmüş, böyle kalmış. Çok kötü yani. Çürümüş, gitmiş araba. Burasını halledeceğiz. Ee, jantlar. Şurada hemen bir jantımız var, göstereyim. Birazdan geleceğim. Jantlarımız e, tamponla biri olsun diye boyamış halde piyano bile parlıyor resmen ama çok kötü durumda. Allah'tan bu bakalitler yani şeyler, e, marşpiyelin üstündeki plastik parçalar Allah'tan sağlam. En sevdiğim yanı o. Yani bulması zor olabiliyor çünkü. Gördüğünüz gibi burada kabarmalar var. E, buralar tamir edilecek. Aynı şekilde jant. Tampon kötü durumda yani, bayağı kötü durumda. Şöyle göstereyim. Ama dışarıdan baksanız, hatta şöyle göstereyim size. Bakın ne kadar güzel duruyor. Ama biraz yaklaştığınızda, hatta şuradaki damlaları da göstereyim ben size. Yani çok kötü boyası, çok. Zaten boyasının üstüne boya atılmış yani, bak görüyorsunuz. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Daha sonra ha, buraya gelmişken şu motorun içinden giden e, hava borusunu da göstereyim size. Şimdi şurada havada aydınlıkken bakın şurada bir boru olması gerekiyor. Şuradan şuraya bağlanan ama yok. Satılıyor. Ellerinde var mıdır bilmiyorum. İlanını gördüm ama bulabilirsem onu da alacağım. Bu e, kalorifer hortumu. Bu olmadan arabanın içi ısınmıyor. Buz gibi oluyor yani. Hiçbir etkisi yok. Onun olması lazım. Şart. Daha sonra geziyorum. Neyimiz var? Neyimiz var? Şurada bile bak, ee, kimse takılmaz ama şurada bir çatlak var ve bana acayip batıyor. Bunu tamir ettireceğim. Ee, başka tamponları atacağım. Ee, çünkü şurada tamponlarımız var. Oraya da geleceğim. Çünkü orası heyecanlandırıyor beni. Hepsini anlatacağım. Jantlarımız aynı şekilde. Geçiyorum.
Buradaki şişikleri söylemiyorum bile. Boyadan ötürü belli olmasa da baktığınızda çok belli. Buradakiler, buradakiler, buradakiler. Daha sonra ya vardır illa bir söksek çıkar da altı temiz ama onu söyleyeyim. Arabanın altı çok temiz. Hatta arabanın altını da kaldıracağım. Şimdi krikoyu getirdim. Krikomuz orijinal. Bizsin kendi krikosu. İlk baş ben size kaldırayım şimdi altını. Hem birlikte bakalım hem bahsetmek istediğim bir şey daha var. Ön takımla ilgili bir problemimiz var. Sadece şu ön tekerleği çevirdim. Ee, bıraktım. Çünkü bir problem var ön tekerlekte. Bakalım ötekilerde de var mı bakacağız şimdi. Evet şimdi arabamızı kaldırdık. Bakıyoruz son duruma. Hatta daha uzaktan göstereyim. Bakın şu anda şey kastık zaten, kastı. Çeviriyorum ve duruyor. Çeviriyorum ve duruyor. Şimdi bu böyle olunca frene bastığımızda buraya denk gelirse eğer araba felaket bir şekilde sola çekiyor. Yani gelse de çekiyor, gelmese de çekiyor. Normalde e, sola ya da sağa kaçırma yok ama bu problemden ötürü araba ister istemez sola çekebiliyor. Arkaya bakmaya çalışalım. Şimdi e, el freni çekik, öne taş koyalım, bir de arkaya bakalım. El frenini indirdim. Tamam. Evet. Arka tekerleğe bakıyoruz hemen. Hiç denemedim bu arada arka tekerleği. Genel olarak bir yerde kasma yok ama sanki rahat da dönmüyor gibi. Çevirirken beni de zorluyor zaten. Ön teker daha rahat dönüyor. Ama onun bir kasması var. Yani bu nedir? E, nedendir? Acaba motora e, bağlı olduğu için mi? Bilmiyorum. Yani bir problem yoksa eğer böyle yoktur. Şimdi öteki tarafa bakalım.
Döndürüyoruz. Aynı bu da aynı şekilde. Bir daha döndürelim. Evet, burası da aynı şekilde. Neden kaynaklandığını hiç bilmiyorum. Neden böyledir? Ha işte inecek ön takım. Bakacağız altına. Kaldırmışken gerçi altını göstermedik. Altını gösterelim hemen. Altına bakalım. Altında arka tarafında e, sanıyorum ki sol e, dingil körüğünde kaçak var. Yağ kaçağı. E, buna baktırmıştım. O değişecek. Şurada bir tortu yapmış artık. Kötü durumda. Ön taraf böyle. Şu ön taraftaki çürükleri yeni görüyorum. Yani görüyorsunuz burada. Araba iyi durumda değil. Elden geçmesi gerekiyor. Bunun için bazı parçalar, parçalar aldım. Bu parçaları da göstereceğim ama önce arkaya da bakalım. Buradan açamıyorum. El freni çektim. O yüzden önce el freni indirelim. Taşı koyduk ama ne olur ne olmaz. El frenini indirdik. Hemen arkayı çevirelim. Bakıyoruz. Tamam. Arkada aynı şekil. Öbür tarafta olduğu gibi. Anladığım kadarıyla arkaları böyle. Yani bir problem yok. Ama ön taraf problemli. Evet. Şimdi geldik heyecanlı yere. Hemen parçaları göstereyim. İlk marşpiyellerden başlayalım. Şimdi marşpiyeller biliyorsunuz çürük demiştim. Bu son marşpiyel. Çürük dediğim o yüzden değiştireceğiz. Ben direkt hemen marşpiyelleri aldım. Şöyle nasıl durduğunu göstermek için. Şöyle bir koyalım. Koyamıyoruz da. Böyle bir durum. Ee, bunları aslında kendim yapmak istiyorum. Ee, elimden gelir ama hani tabii usta gibi yapamam. Ee, asıl isterim kendim yapmak. Yapabilirsem kendim yapacağım. Yapamazsam da artık ustaya yaptıracağız. Diğer marşpiyel de burada. Hemen onu da şöyle göstereyim size. Marşpiyeller bu arada hani sonradan basılma değil, orijinal marşpiyeller. Ee, aldıklarımın yanında bunların kısa olanları vardı. Onlar da böyle lunch arması falan basılıydı. Yani e, duyduğumuza göre, bildiğimize göre bu orijinal marşpiyeller. Tamponlara gelelim. Tamponlar efsane. Yani beni en çok mutlu eden bunlar. Ne kadar kötü durumda olsalar da hemen size detaylı bir şekilde göstereyim. Arabanın üstüne de koyayım.
Evet, şimdi bu tamponlar. Buradan başlayalım. Bu tamponlar yetmiş iki ile seksen modeller arasında üretilen yüz yirmi altıların tamponları diyebiliyorum. Bu tamponlar bu tamponlara nazaran inceler. Bu tamponlar e, bildiğin Tofaş tamponu gibi kalın. Hiçbir özelliği yok benim gözümde ve çirkin duruyorlar. Bu tamponlar e, daha eski oldukları için e, sanıyorum da Türkiye'de ben daha önce görmedim. Varsa da bilmiyorum. Yani bu tamponlar yok Türkiye'de. Bu ince tampon e, diğer bunlar gibi değil yani. Tabi durumları kötü gördüğünüz gibi. Burada şurada çatlaklar var altta. Bu da diğerleri gibi durumları kötü. Şimdi içini göstereyim ben size. Demiri falan var. Tampon demiri. Ee, içeriden şu arada çatlağı görebilirsiniz zaten. Durumları kötü. Bunlar bu tampon. Aşağı indireyim hemen. Bu tamponu plastik tamirciye götürüp e, tamir ettireceğiz. Diğer çoğu şeyde de olduğu gibi. Mesela arkadaki havalandırma deliklerini açmışlar ya arkadaşlar. Ses sistemi için. Bir yandan da hava alsın düşüncesiyle yani bilmiyorum. Orayı da e, plastik tamircisinde yaptırabilirsek yaptırmaya çalışacağız. Şu tamponu göstereyim. Bu ön tampondu bu arada. Plakalı falan. Dediğim gibi kötü durumda. Hemen arka tampona bakalım. Zaten bunun da iyi durumda olduğu söylemez. Zaten ikisini de aynı araçtan söktük. E, arabanın da boyası sökeceğim için biraz katı davranıyorum. Oraya takılmayın. Şimdi şöyle koyalım. Bu tampon da diğer tampon gibi ince. Yani aynı arabadan söktük dediğim gibi. E, boyandıktan sonra tabi bir örnek, sadece tamponları boyamayacağız. E, tampon, marşpiyeller, aynalar, gerekirse burası da dahil. Hepsi aynı renkte olacağı için çok güzel yakışacağını düşünüyorum. Şöyle bir göstereyim. Burada arka lamba şey var. Burada da bir lambası var ama adını unuttum. Buranın şeyi yok. Arka plastiği yok. Onu da plastik kaynakçılar yapar diye düşünüyorum. Ben şöyle bir baktıktan sonra size hemen arkadaki tamponu göstereyim. Bu ince tampondu. Bir de arkadaki tamponumuzu göstereyim. Bu da kalın tampon. Şimdi burada bu daha güzel gibi gözüküyor ama boyasından ötürü, yani onun üstünde boya yok. O yüzden bunun da var altında ama diğerki kadar güzel değil. Diğer tampon benim için daha güzel. Yani olduğunda, temizlendi, boyandığında, koyduğumuzda siz de ne dediğimi anlayacaksınız. Şimdi bunu da indirdiğimize göre, bu arada bunun da içinde demir var. Şunu göstereyim. Hatta şu demiri yamuk, onu da düzelteceğiz tabi. Daha sonra gelelim jantımıza. Şuna da geleceğim ama jantı.
Jantı koydum. Şimdi şöyle koyayım. Bu B B C görünümlü çakma C M S. Kötü bir jant değil anladığım kadarıyla. Benim hoşuma gitti şahsen görünüşü. Ee, bildiğin B B C çakması bir şey. Ee, bunu şuradan gösterebilirim. Şeyleri hep soyulmuş. Ee, bu da rezalet durumda. Bu da aynı tamponlar gibi tamir görecek. Gidecek jantçıya. Kullanacak. Elektrostatik boya. Ve nikelaj yapmayı düşünüyorum. Böyle bir düşüncem var. Bir de bu arada şey yani bu. Ee, öylesine yapıştırılmış yapışkan. Ve arabaya koyalım bakalım nasıl gözüküyormuş. Ee, birkaç videoda buna örnek bazı jantlar gördüm ve güzel duruyordu. Bu da ona benzettiğim için bu arada e, üstündekiler on iki inç, e, bu on üç inç. Bir inç büyük, bir de çelik olması çok daha güzel duracaktır diye düşünüyorum. Uzaktan tutuyorum ve nasıl göründüğünü siz karar verin. Benim çok hoşuma gitti. Bir de arkaya koyayım. Bir de arkaya koyayım bakalım nasıl gözükecekmiş. Koydum. Bakıyorum. Bence güzel. Sizce nasıldır bilmiyorum. Kötüyse kötü deyin abi. Yazın yorum amcaya. Hemen armaya geleyim. Armayı göstereyim buradan size. Bu arma yüz yirmi dörtün panjur arması. Şimdi e, bu arma yine yetmiş iki ile seksen modeller arasındaki e, yüz yirmi altıların e, amblemleriyle aynı. Biliyorsunuz ki bu tam böyle burada durur. Ortada. Şöyle bu ortada durur. Çok da şık da durur. Ama normalde burada poliski yazıyor beyaz bir şekilde. E, bunu artık reklamcıda, e, tabelacıda ya da baskıcıda bu fiyatı söktüm. Zaten bu yapışkan kolayca sökülen bir şey. Bunun ölçülerinde yaptırabilirsem poliski Fiat yaptırmak istiyorum yani. Poliski Fiat bilen bilir. Zaten fotoğrafını da koyarım. Oradan bakarsınız. Böyle bir düşüncem var. Yani nasıl olur bilmiyorum. Bunu buraya delip bir şekilde monte edeceğiz. Bu arma çok hoşuma gidiyor. En azından dümdüz Fiat armasından iyidir. Nostalji. Bakalım başka bir şeyimiz kaldı mı? Başka bir şeyimiz yok. Evet, bu kadardı. Son bir arabanın etrafını döndüreyim size. Anlatmak istediklerim bu kadardı. Yapmak istediklerimi söyledim. Yapacaklarımı söyledim. Ee, olanı biteni söyledim. Artık e, fikir vermek isterseniz dinlerim. Her türlü yoruma açığım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.